Merhaba sevgili gençler, B G Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün altıncı sınıf öğrencilerimizle altıncı sınıfın ikinci dönem ikinci matematik yazılısına çalışacağız. M E B'in yayınladığı örnek soruların çözümlerini birlikte yaptığımız bir konu anlatım videosu olacak. Her zamanki gibi önce mutluluk sonra başarı diyoruz ve hemen başlıyoruz. Tüm soruları isterseniz durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz, isterseniz benden de izleyebilirsiniz. Dediğim gibi kısa konu anlatımlarıyla M E B'in hazırladığı örnek soruları çözeceğiz. Şimdi başlamadan önce yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, konu istekleriniz, fikirleriniz olursa onları benimle paylaşmayı unutmayın. Kürşat ve Kaan düzenli olarak her gün kitap okumaktadırlar. Aşağıdaki tabloda Kürşat ve Kaan'ın günlere göre okudukları sayfa sayıları verilmiş. Buna göre Kürşat ve Kaan'ın okudukları sayfa sayılarını aritmetik ortalama ve açıklıktan yararlanarak karşılaştırın ve yorumlayın diyor. Önce konuyu hatırlayalım. Aritmetik ortalama ne yapıyorduk? Tüm sayıları topla, kaç tane ise böl diyorduk. Açıklıkta ise en büyük olan sayıdan en küçük olan sayıyı çıkarıyorduk. Çözümümüze bakalım. Önce Kürşat'la başlıyorum. Kürşat'ın aritmetik ortalamasını hesaplayacağız. Aritmetik ortalama neydi? Tüm sayıları topla. Kürşat toplayalım. Böyle adım adım gidebilirsiniz. yirmi, otuz daha elli, on ekle on iki, altmış iki, otuz beş ekle altmış, altmış iki de doksan iki, beş daha eklersin doksan yedi. Devam ediyorum. doksan yedi yirmi ekle yüz on yedi, dört ekle yüz yirmi bir. Toplaya toplaya gidiyorum. yirmi ekle yüz kırk bir, sekiz ekle yüz kırk dokuz. Yine yirmi ekle yüz altmış dokuz, altı ekle yüz yetmiş beş. Aritmetik ortalama diyoruz. Neymiş toplamları? yüz yetmiş beş. Kaç verimiz var bu arada? yedi gün olduğu için yediye bölüyoruz. on yedide yedi, iki kere var. Kaldı üç, otuz beşte beş kere var. Bu arada ben böyle hızlı gidiyorum ama eğer takılırsanız şöyle tek tek alt alta bile yazarak toplayabilirsiniz sayıları. Biz o kadar uzatmayacağız. Yine isterseniz bölmeyi hatırlatayım. yüz yetmiş beş bölü yedi diyorum. on yedide yedi, iki kere var. iki kere yedi on dört, çıkar üç. Sonra beşi aşağı indir. otuz beşte yedi, beş kere var yirmi beş. Yani Kürşat'ın okuduğu günlük ortalama kitap sayısı, sayfa sayısı yirmi beşmiş. Açıklık hesaplayalım. En büyük eksi en küçük. Bakıyorum Kürşat'ın verilerinden en büyük olan kaç? Şuradaki otuz beş. En küçüğü yirmi var, on iki var. on ikiymiş. O zaman otuz beş eksi on iki yirmi üç. Tamam. Gelelim Kaan'a. Yine aritmetik ortalama hesaplayacağım. Sayıları tekrar toplayalım. Bu arada şöyle bir pratik de yapabilirsiniz. Bak on dokuz, yirmi bir daha kırk. Şuraya yazıyorum. Sonra birbirini tamamlayan otuz üç ve yirmi yedi altmış yaptı. Sonra yirmi ile otuz elli yaptı. Bir de yirmi beşimiz var. Bunları da yine birbirine tamamlayın. kırk, altmış daha yüz, yüz elli, yüz yetmiş beş. Bu arada bu da aynı çıktı sevgili gençler. Bu da bir haftada toplam eşit sayıda sayfa okumuş. Yine yediye bölersek bu da yirmi beş çıkar. Şimdi K'nın açıklığını hesaplayalım. Açıklık diyorum. K'nın verilerine bakıyorum. En büyüğü otuz üç, evet.
Eksi en küçüğü on dokuz. otuz üçten on dokuz çıkarırsak yirmi çıkardığını düşünürseniz on üç, on dört yapıyor. Değerlerimizi bulduk. Aritmetik ortalamaları eşit olduğu için bu bize bir yorum farkı vermiyor. Fakat açıklık değeri bizim hangi öğrencinin daha düzenli ve istikrarlı kitap okuduğunu anlamamıza yarıyor. Burada yapabileceğimiz yorum, K'nın açıklığı daha düşük olduğundan K'nın daha düzenli kitap okuyormuş diyoruz. İkinci sorumuz açılarla ilgili sevgili arkadaşlar. Yine istersen durdurup çözebilirsin. Bize açıları vermiş, tek bir noktada kesişiyorlar. B O C açısı yüz beş, A O F açısı beşmiş. Buna göre E O D açısının ölçüsü kaç derecedir? Hemen hatırlatayım. Eğer bu şekilde iki doğrunun kesiştiği yerde oluşan böyle birbirine ters açılar birbirine eşit. İkinci, böyle yan yana olan iki açının toplamı da, şu ikisinin toplamı da yüz seksendi. Bu iki kural bu soruyu çözmek için yeterli. Hemen bakalım. Bu beş derece ise karşısı beş. Bu yüz beş derece karşısı yüz beş. O zaman burasına A açısı dersem, burası da A açısı mı? Evet. Şimdi istediğin yerden alabilirsin. Hiç fark etmez. Bak istersen F C doğrusu olarak al. Bak şöyle maviyle gösterdiğim yerden al. O zaman şu üç açının toplamı ne olur? Toplam bir doğru açı olur. Yani yüz seksen. O zaman yüz beş ile beş ve A'yı toplarsam yüz seksen olacakmış. O zaman ne yapacağız? yüz beş ile beşi topla yüz on. yüz seksenden yüz onu çıkar. Geriye A açısı kalır. A açısı yetmişmiş. Yani şuralar yetmişmiş. Zaten bize neyi soruyordu? E O D. E O D. Yani buradaki açıyı soruyor. Üçüncü sorumuz, aşağıda kare şeklinde bir mesire alanına ait plan gösterilmiştir. Bu mesire alanında bulunan havuz üçgen şeklinde, yürüyüş yolu ve piknik bölümü dikdörtgen şeklindedir. Yürüyüş yolunun alanı piknik bölümünün alanına eşit olduğuna göre neymiş? Yürüyüş yolu piknik alanına eşit. Tamam, bu bilgi de dursun bir kenarda. Çim ekili bölümün alanını soruyor. Yeşili soruyor. Yeşili nasıl bulursun? Önce buradaki büyük dikdörtgeni bulur. Havuzu çıkarırsın. Kalan çimdir. Tamam, şimdi verilenlerden birbirine tamamlaya tamamlaya ilerleyelim. Bu şeklimiz, büyük şeklimiz neymiş? Bir kareymiş. Burası altmış ise o zaman bu kahverenginin üst tarafındaki kenarımız da altmış mı? Burası yirmi ise bu karşısı da yirmi midir? Evet. Burası yirmi ise o zaman şu aşağıya ne kalır? Buraya siliyorum. Buraya kırk kalır. Yani pikniğin bu kenarı kırk. Şimdi buradan sonra şuradaki bilgiyi kullanacağız. Yürüyüş yolunun alanı piknik bölümünün alanına eşit. Ben buradan yürüyüş alanını bulabilir miyim? Bak her iki kenarı biliyorum. O zaman yürüyüş diyelim. Yürüyüşün alanı ne olacak? altmış, bir kenarı altmış, bir kenarı yirmi, altmış kere yirmi bin iki yüz santimetre kare. Tamam. Bu aynı zamanda piknik bölümünün alanıdır. O zaman şöyle desem. Şuraya piknik alanı Bir kenarını biliyorum kaçmış? kırk. Ben kırkı neyle çarparsam bin iki yüz olur. Oraya eşit ya. O zaman bin iki yüzü kırka böleceğiz. kırka bölersek sıfır sıfırı götürür. on ikiyi dörde böl üç. Bir de sıfırımız var. otuz santimetre. Demek ki aradığımız şu kısım neymiş? otuz. Devam edelim. Bak burası otuz o zaman şu altmıştı değil mi? O zaman buraya kaç kalır? otuz çünkü tamamı altmıştı. Bu da tamam mı? Burası otuz o zaman şu kısmın tamamı da otuz mu? Evet, o zaman alt tarafı on ise şu havuzun şu kenarına kaç kalır? yirmi. Bak burayı da bulduk. Tamam, yirmiyi bulduk. Şimdi ne yapacağız? Bakın ben normalde buradaki büyük dikdörtgen, başka renge geçelim. Normalde bu havuz yapılmasaydı o yeşil bölge ne olacaktı? İlk hali diyelim. Havuz yapılmadan önceki hali ne olacaktı? Bir kenarı otuz, diğer kenarı kırk. otuz çarpı kırk eşittir bin iki yüz. Peki havuzumuz ne? Havuz diyelim. Havuzumuz bir üçgendir. Üçgenin alanı nasıl buluyorduk? Dik kenarları çarp ikiye böl. O zaman sekiz ile yirmiyi çarp ikiye böl yapıyor. Burada sekiz kere yirmi, sekiz kere iki on altıdır. Yani yüz altmış. yüz altmışı ikiye böl seksen santimetre. Tamam, artık bize kalan alanı yani çim bölgeyi soruyordu. O zaman bin iki yüzden sekseni çıkarırız. bin yüz yirmi santimetre kare olur. Hızla devam ediyoruz. Dördüncü sorumuza geldik sevgili arkadaşlar. Buraya kadar video izleyip hala beğeni atmayan arkadaşlarımız varsa aşağı inip beğeni atarsa sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler. Sorumuz bir çember sorusu. Aşağıdaki bisikletin tekerlerinin yarıçap uzunluğu yirmi santimetredir. Bu bisikletin ön tekeri A noktasından şuradan B noktasına ulaştığında bin sekiz yüz santimetre yol almıştır. bin sekiz yüz santimetre yani on sekiz metreye denk geliyor. Buna göre bisikletin ön tekeri kaç tur atmıştır diyor. Şimdi ben bin sekiz yüz gittim. O zaman bu tekerlek her tur attığında ne kadar hareket etmiş olur? Kendi çevresi kadar. O zaman zaten gittiği yolu biliyorum. Çevreyi bulursam cevabı bulurum. Çevrenin formülü neydi? iki çarpı pi çarpı r'ydi. Esprimiz vardı. Burada iki tane pire var. Çemberin çevresinde geziyorlar. Çemberin çevresi iki pire. iki çarpı pi çarpı r. Pi'yi üç alacakmışız. Hesaplayalım. iki çarpı pi üç. Yarıçap zaten soruda vermiş yirmi. Buradan iki kere üç altı. altı kere yirmi yüz yirmi santimetre. Tamam, artık son işlemimizi yapacağız. Neymiş? Bir tur yüz yirmi santimetre. Toplamda da bin sekiz yüz gitmiş. O zaman ben bin sekiz yüzü yüz yirmiye böleceğim. Bir sıfır bir sıfır götürdü. on sekizde on iki bir kere var. Çarptım on iki. Çıkardım sıfır altı. Bu sıfırı aşağı indirdim. altmış. altmışta on iki beş kere var. beş kere on iki altmış. Tam bölündü mü? Evet. Neymiş cevap? on beş tur dönmesi gerekiyormuş.
Evet, beşinci sorumuza geldik. Bu da geometrik cisimler, üç boyutlu cisimlerle ilgili. Birim küplerle oluşturulan aşağıdaki yapı dikdörtgenler prizmasına tamamlanacaktır. Yani boşlukların tamamını dolduracağız diyor. Bu yapı tamamlandığında oluşan dikdörtgenler prizmasının hacmi ile aynı hacme sahip iki tane farklı dikdörtgen prizması çizin diyor. Tamam, o zaman şu an elimizdeki değerlerle bir hacim hesaplaması yapalım. Hacim için ben buraya bir tane çizeyim. Şöyle bir şey olduğunu kabul edelim, tamam mı? Hacim nasıl bulunuyordu? Bütün kenarları çarp. Yani yatay, genişlik diyelim, derinlik diyelim, yükseklik diyelim. Bunların üçünü çarpıyorduk. Hemen buradan hesaplayıp yazalım ve hesaplamasını yapalım. Şimdi burada şekil biraz karışık gibi görünebilir ama şöyle şu kenarla başlayalım. Bak, bu kenarı görmek için nereye bakarsın? Şu arkadaki küplere bakarsın. bir küp, iki küp, üç küp, dört küp. Bir de şu arkada bir tane altta var. beş küp. O zaman şuraya beş birim diyelim mi? Tamam. Yukarı doğru kaç tane? Bak bir tane yine altta var. bir küp, iki küp, üç küp, dört küp üst üste. O zaman buraya dört diyorum. Bir sadece derinlik kaldı. Şöyle hesaplayacağım. Burada bir küp var, iki küp var. Bir de altta kalan var. üç küp oldu. Tamam, artık buradan hacim hesaplayabilirim. Ne demiştik? Çarp. dört çarpı beş çarpı üç. dört kere beş yirmi, yirmi kere üç altmış olacak. Bize buna benzeyen hacmi altmış santimetre, bu arada santimetre değil, ne diyeceğiz? Birim küp olan iki tane daha dikdörtgen prizması çizmemizi istiyor. Buna benzer sorular çok çıkıyor sevgili gençler. Size çok pratik bir tavsiyede bulunayım. Çarpımların altmış olacak üç tane sayı arayacağız. Şimdi öncelikle altmış kaça bölünür? ona bölünür değil mi? Ben o zaman bir kenarını on alırım. Geriye ne kalır? on çarpı kaç altmış yapar? altı. İki sayının çarpımı altı olması için ben ikiye üç olarak alırsam olur. O zaman ne yapacağım? altmış iki ve üç alırsam iki kere üç altı, altı kere on altmış oldu. Başka mesela altmışa bölünen bir sayı düşünün. on iki mesela bölünüyor değil mi? Ben bir kenarını on iki alırsam diğerleri ne olacak? altmış eşittir on iki çarpı kaç olur? beş olur. O zaman diğer kenarlardan birini beş, birini de bir alabilirim. Aynı şekilde mesela bir kenara iki alırsan iki ile neyi çarparsan altmış yapar? otuzu. otuzu nasıl elde ederiz? beş ve altı. Yani iki, beş ve altı olan olur. Evet, buna benzer birçok dikdörtgen prizma çizebilirsin. Evet, videomuz bu kadar sevgili gençler. Benzer videolarla çalışmaya devam edeceğiz. Burada takıldığın konular varsa onları belirliysen gidip özel olarak o videolara da bakarak konulara çalışabilirsin. Videolarımız devam edecek. Yeni videoları kaçırmamak için ekrandaki logodan abone olabilir, yanındaki kutulardan diğer videolara da ulaşabilirsin. Bir dahaki derste görüşürüz.